Kimyamız Bozulmasın ders kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kavram yanılgıları üzerine konuşacağız. Eğitim ve öğretim için gerçekten çok önemli bir konudur kavram yanılgıları. Peki kavram yanılgısı dediğimiz zaman ne anlamamız lazım? Kavram yanılgısı bir konu hakkında öğrencilerimizin veyahut da bizlerin fark etmez edinmiş olduğu yanlış bilgilere biz kavram yanılgısı diyoruz. Biz öğretmenler dersimizi anlatırken öğrencilerimizin anlattığımız konuda ya tamamen bilgisiz olduğunu ya da kısmi olarak bilgi sahibi olduğunu düşünürüz. Fakat öğrencilerimizin neredeyse her konuda belli başlı teorileri ve sezgileri vardır ve bunlar bir kavram yanılgısına zamanla dönüşür. Bu kavram yanılgıları uzun bir süreç sonucu oluştuğu için bunları kırmak çok zordur. Hele ki öğretmenlerimiz ders anlatırken istemeden de olsa bu yanılgıları destekleyecek bir cümle kurduğunda öğrencilerimiz ne der? Öğretmenimiz de böyle anlatmıştı deyip artık o kavram yanılgısını tamamen kalıplaştırır ve kavram yanılgısının üstesinden gelinemez bir hale dönüşür. Bu çok önemli konuda yeterli bilgi, yeterli video olmaması benim de bu konuda video hazırlamam için itici bir güç oldu. Seri olarak da devam etmeyi planlıyorum. İlk olarak fiziksel ve kimyasal değişimler konusundan başlamayı uygun gördüm. Tabii ki tek bir video ile bitmeyecek bir konu olduğu için aynı konuda videolar gelmeye devam edecektir diyorum. 6 tane kavram yanılgısı cümlemiz var. Kimyasal değişimler her zaman geri dönüşümsüzdür. Fiziksel değişimler tersine çevrilebilir. Fiziksel ve kimyasal değişimler birbirinin tersidir. Maddenin dış görünüşü değişmişse fiziksel değişime uğramış demektir. Kimyasal değişim bir maddenin yeni bir maddeye dönüşümüdür. Son olarak da kimyasal değişimler bir maddenin bir maddeye eklenmesi sonucunda oluşur diye 6 tane cümle seçtik. Vakit kaybetmeden birinci cümlemizle başlıyoruz. Kimyasal değişimler her zaman geri dönüşümsüzdür cümlesiyle başlıyoruz. Tabii ki en sık kullanılan, daha doğrusu en çok karşımıza çıkan kavram yanılgılarından bir tanesi diyebiliriz. Bazı öğretmenlerimiz de bu cümleyi kurduğunu üzülerek görüyoruz arkadaşlar. Peki doğrusu nedir bunun? Kimyasal değişimler her zaman geri dönüşümsüz değildir. Peki durum nedir? Geri dönüşen kimyasal değişmelerimiz, daha doğrusu kimyasal tepkimelerimiz var. Mesela denge tepkimeleri buna çok güzel örnek verilebilir. Bir tane denge tepkimesi yazalım mesela. Amonyağın hidrojene ve azota dönüşmesini yazalım. Evet.
Bu bir denge tepkimesiydi. Kimyasal denge konusunda zaten çok sık verilen bir tepkime. Dolayısıyla çok da iyi bilinen bir tepkime. Geri dönüşümlü görüyor musunuz? Mesela biz burada basıncı arttırdığımızda ürünlerin mol sayısı daha fazla olduğu için, daha doğrusu stokiyometrik katsayısı daha fazla olduğu için ne yapacak tepkimemiz? Girenlere doğru kayması gerekiyor. Dolayısıyla ne oluyor burada? Geri dönüşümlü bir tepkime var demektir diyoruz. Peki bunun haricinde başka ne örnek verebiliriz? Suyun elektrolizini örnek verebiliriz. Yeni bir örnek olarak. Suyun elektrolizinde su elektrik enerjisiyle parçalanarak neye dönüşüyor? Hidrojene ve oksijene dönüşüyor değil mi? Hidrojenden ve oksijenden su daha önce oluşmuştu ama şimdi ne yaptık biz bunu? Suyu elektroliz ile parçalayarak hidrojene ve oksijene dönüştürdük. Demek ki bakın burada da bir geri dönüşüm söz konusu diyebiliriz. Diyerek bir sonraki cümleme geçiyorum. Bir sonraki cümlemde fiziksel değişimler tersine çevrilebilir. Zaten bakın bu ikisi birbiriyle bağlantılı. Kimyasal değişimler zaten geri dönüşümsüzdür diye anlatılıyor. Fiziksel değişimler de tersine çevrilebilir. Yani geri dönüşümü vardır diye anlatılıyor. Ancak burada da her fiziksel değişim tersine çevrilebilir mi diye bir soruyu aklımıza getirmemiz gerekiyor. Örneğin mesela biz bir mısır tanesini alalım, değil mi? Mısırdan mısır unu yapıyoruz. Bunu öğütüp mısır unu haline getirdik diyelim. Mısır unu haline getirdik. Peki biz bu mısır ununu tekrardan birleştirerek mısır tanesi oluşturabilir miyiz? Burada fiziksel bir değişim söz konusu değil mi? Zaten kimyasal değişim olmadığını hepimiz biliyoruz. Sadece öğüttük. Mısırı öğüttük. Burada fiziksel değişim var ancak geri dönüşümü pratikte bunun mümkün değil. Yani tekrardan ben mısır tanesi oluşturamam. Dolayısıyla fiziksel değişimlerin hepsi tersine çevrilebilir diye bir kavram yanılgısına girmememiz gerekiyor diye ifade ediyorum. Bir sonraki kavram yanılgısı cümlemiz fiziksel ve kimyasal değişimler birbirinin tersidir. Çok sık karşımıza çıkan bir kavram yanılgısı. Çünkü az önceki söylediğimiz olayla bağlantılı fiziksel değişimler tersine çevrilebilir, kimyasal değişimler tersine çevrilemez diye oturduğu için nasıl anlaşılıyor? Fiziksel ve kimyasal değişimler birbirinin tersidir diye bir anlayış oturmaya başlıyor. Ve bu da bizi yine hatalara sürüklüyor. Bu ikisi birbirinin tersi olamaz. Eğer ki bunlar birbirinin tersi olsaydı Fiziksel ve değişimler birbirinden tamamen ayrılması gerekirdi. Ancak şöyle diyelim, bir kimyasal değişim gerçekleştiğinde aynı zamanda bir fiziksel değişim gerçekleşmiyor mu? Tabii ki gerçekleşiyor. Mesela diyelim kömürü yaktık, küle ve karbondioksite dönüştü. Tamam, bir kimyasal değişim gerçekleşti. Ancak fiziksel de bir değişim var değil mi? Fiziksel görünüş yapısı da tamamen değişmiş oldu. Hem maddenin yapısı değişti hem de görünüşü tamamen değişmiş hale geldi. Dolayısıyla bu fiziksel ve kimyasal değişimler birbirinin tersidir dememeliyiz. Buna dikkat etmeliyiz diye devam ediyorum. Maddenin dış görünüşü değişmişse fiziksel değişime uğramıştır. Bakın bu da yine bir üstteki cümleyle bağlantılı. Hemen şöyle bir örnek vereyim. Bir ekmek küflendiği zaman bir kimyasal değişime uğramıştır diyebiliriz. Aynı zamanda bunun görünüşü de değişmiş oluyor değil mi? Yani yeşil küf, küf yeşil dediğimiz bir görünüş ortaya çıkıyor. Hem görünüş değişti ama bir de kimyasal olay gerçekleşti. Kimyasal bir değişim gerçekleşti diyebiliriz. Ama ekmeği kestiğimizde, ortadan ikiye kestiğimizde sadece fiziksel olarak bir değişim söz konusu dememiz gerekiyor. Bakın ikisinde de dış görünüm değişiyor. Kestiğimizde de, ekmeği kestiğimizde de dış görünüm değişiyor. Ancak küflendiğinde kimyasal değişim olmasına rağmen yine dış görünüm değişiyor. Az önceki bahsettiğimiz olayı unutmayalım. Her kimyasal değişim sonucunda zaten maddenin görünüşü değişecektir. Yani fiziksel görünüşünde bir değişiklik meydana gelmesi gerekir diye ifade edelim. Bir sonraki kavram yanılgımızla devam edelim. Kimyasal değişim bir maddenin yeni bir maddeye dönüşümüdür şeklinde bir ifademiz var. Baktığımız zaman çok doğru bir cümle gibi görünüyor. Hani ben bile okuduğum zaman ya bu cümlede bir şey yok diyorum. Ama yani ufak bir aslında burada kelime nüans farkı var. Kimyasal değişim bir maddenin yeni bir maddeye dönüşümüdür demiş. Şurada İlla ki yeni bir maddeye dönüşmek zorunda değil bir maddemiz. Bir madde parçalanarak birden çok maddeye dönüşebilir. Yani hemen kalsiyum karbonat aklıma geldi burada. Kalsiyum karbonatı aldım. Bu ısıtıldığı zaman neye dönüşüyordu? Kalsiyum oksite ve karbondioksite dönüşüyordu değil mi? Bakın burada bir maddemiz kimyasal değişim sonucunda iki farklı maddeye döndü. Tabii cümleden öğrenciler yanlış anlayabiliyor. Sadece bir madde oluşur anlamı çıkarabiliyor. O yüzden kullandığımız kelimelere biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Veyahut da iki madde birleşerek tek madde Oluşabilir. Bu da bir kimyasal değişimdir ama bu sefer iki maddenin birleşerek yeni bir madde oluşturması söz konusu. Veyahut da bunlar daha da arttırılabilir zaten. O kadar komplike kimyasal tepkimeler var ki 3-4 maddenin bir araya girip yine 2 veyahut da 3 maddenin oluştuğu birçok tepkime var. Dolayısıyla bunu bir maddenin girip de farklı bir maddeye dönüşüm şekline indirgememek lazım diye üzerine vurgu yapıyorum. Evet, son cümlemizle de devam edelim. Kimyasal değişimler bir maddenin bir maddeye eklenmesi sonucunda oluşur. Evet, tamam, bazen kimyasal bir maddenin başka bir maddeye eklenmesi sonucunda kimyasal değişim gerçekleşir. Ancak hepsi böyle değildir. Yani tutup da kimyasal değişimleri bu şekilde bir tanım altında vermeyelim. Veyahut da böyle bir tanım aklımızda oturmasın. Beynimizde böyle bir tanıma yer vermeyelim. Neden? Hemen örnek verelim. Demir tozu, bu toz, bir de kükürt tozu. Tamam, ben bunları karıştırdım. Karıştırdığım anda bir karışım elde ettim ben. Kimyasal bir tepkime gerçekleşmez. Bunun uygun şartlarının da sağlanması lazım. Bu ikisi tepkimeye giren maddeler. Yani demirle kükürt bir tepkimeye giren bir madde ve tepkime sonucunda da hatta demir sülfür bileşiği oluşuyor değil mi? Bunu biliyoruz. Demir 2 sülfür bileşiği diyelim tabii ki. Biz de bir kavram yanılgısına yol açmayalım. Değil mi? İyonik bileşikler adlandırılırken birden çok değerliği olan metaller, değişken değerlikli metallerde iyon yükünü de parantez içinde ifade etmemiz gerekiyor. Burada demirin yükü, iyon yükü 2 olduğuna göre, artı 2 olduğuna göre demir 2 sülfür diye ifade etmem lazım. Evet. Şimdi burada demirle sülfür belli bir sıcaklığa geldiği zaman bu tepkimeye giriyorlar. Dolayısıyla ben oda şartlarında bunları karıştırdığım zaman bir tepkime olmasını bekleyemem. Veyahut da arkadaşlar ben mesela suyla yoğurdu karıştırdım. Bir maddeyi bir maddeye ekledim. Ama kimyasal bir değişim mi gerçekleşti? Hayır. Burada da fiziksel bir olay var. Su artı yoğurt dedim. Yoğurt. Ne oldu? Ayran. Bu kimyasal bir olay değil sizin de bildiğiniz üzere. Bu fiziksel bir olay. Bakın karıştırdık ama iki maddeyi karıştırdık ama fiziksel bir olay gerçekleşti. Şurada da karıştırdım ama tepkimenin gerçekleşebilmesi için uygun şartları sağlamam gerekti. Yani sıcaklık, bunun dışında ne olabilir? Basınç olabilir vesaire. Bu şartları da göz önüne almamız gerekir. Dolayısıyla bir maddenin bir maddeye eklenmesi sonucu kimyasal değişim oluşur diyemeyiz. Buna da dikkat edelim deyip bir sonraki videomda daha güzel bomba yanılgılarla devam edeceğim. Bizimle kalın, kimyanız bozulmasın.